Ya o hissi bilirsiniz değil mi? Anlatırsınız, anlatırsınız, anlatırsınız ama karşınızdaki kişi sanki taştan bir duvar. Peki ya size en zorlu, en imkansız gibi görünen o anlarda bile insanlara ulaşmanın bir yolu olduğunu söylesem? Bugün psikiyatrist Doktor Mark Goulston'un çalışmalarına dalıyoruz ve iletişimdeki o kilitli kapıları açan sırların ne olduğunu birlikte keşfediyoruz.
Hadi o zaman Doktor Goulston'un o can alıcı ve aslında hepimize çok tanıdık gelen sorusuyla başlayalım. Çünkü bu soru modern iletişimin en büyük çıkmazlarından birini, yani hepimizin yaşadığı o kilitlenme anını özetliyor.
Şöyle bir dürüstçe düşünün bakalım. Herhangi bir konuşmanın içinde bir türlü ilerleyemeden çaresizce sıkışıp kaldığınız oldu mu? İşte Goulston'a göre bunun adı rehin tutulmak. Ve bu durum kulağa ne kadar da tanıdık geliyor, değil mi?
İşte Goulston'un rehin derken kastettiği şey tam olarak bu duygu. Karşınızdaki kişinin ördüğü o görünmez duvarlar, direnci, korkusu, belki de inatçılığı yüzünden bir kapana kısılmış gibi hissetmek. Ne söylerseniz söyleyin bir santim bile yol alamadığınız o boğucu anlar.
Peki, tamam. Bu duvardan nasıl atlayacağız? Bu kapandan nasıl kurtulacağız? İşin güzel tarafı ne biliyor musunuz? Bunun için sihirli bir değneğe falan ihtiyacımız yok. Cevap hepimizin kafasının içinde, yani beynimizde gizli.
İşte Goulston'un bütün olayı değiştiren o fikri tam da burada devreye giriyor. Diyor ki, insanlara ulaşmanın sırrı daha iyi konuşmak falan değil, onları sizi dinlemeye istekli hale getirmektir. Bütün mesele, ikna etme çabasını bir kenara bırakıp o zihin kapısını aralayacak doğru anahtarı bulmak.
Ve o anahtarın adı ayna nöronlar. Hani biri esneyince sizin de esnemeniz gelir ya, ya da biri içten bir kahkaha atınca siz de gülümsersiniz. İşte bütün bunların sorumlusu beynimizdeki bu sihirli hücreler. Bir başkasının yaptığını gördüğümüzde beynimiz sanki bunu ben de yapıyorum sinyali veriyor. Yani aslında biyolojik olarak birbirimizi yansıtmaya, birbirimizi anlamaya kodlanmışız.
Hatta ünlü nörobilimci Ramachandran'ın dediği gibi, bu empati nöronları ben ve sen arasındaki duvarı kelimenin tam anlamıyla eritiyor. Yani siz karşınızdaki kişiye seni anlıyorum hissini verdiğiniz anda bu nöronlar çalışmaya başlıyor ve o kale gibi duvarlar var ya, işte onlar tuğla tuğla yıkılıyor. Gerçek bağlantı tam da o anda başlıyor.
Tamam, teori harika ama bunu günlük hayatta nasıl yapacağız, değil mi? Asıl soru bu. İşte şimdi size Goulston'un o en paslı kilitleri bile açan 3 tane basit ama acayip güçlü anahtarını anlatacağım.
Geldik ilk anahtara ve bu belki de en zoru çünkü direkt egomuza oynuyor.
İlginç olmaya çalışmaktan vazgeçin, ilgili olun. Çünkü insanlar sizin ne kadar müthiş olduğunuzu dinlemek istemezler. Kendilerinin ne kadar harika olduğunu hissetmek isterler. O yüzden o spot ışığını alın, kendinizden çekip tam karşıya onlara doğrultun.
Goulston'un bayram kartı analojisi durumu o kadar güzel anlatıyor ki. Bir tarafta ilginç kart var. Biz Machu Picchu'ya gittik, Bob terfi aldı, Brandy başrolü kaptı. Yani hep ben, ben, ben. Diğer yanda ise ilgili kart. Aklımıza siz geldiniz, Lisa'nın durumu nasıl, Juliar'a başvurdu mu? Yani tamamen sen, sen, sen. Hadi dürüst olalım. Hangisi yüzünüzde gerçek bir gülümseme yaratır?
Gelelim ikinci anahtara. Bu ilk başta biraz ters köşe gibi gelebilir, hatta biraz akıl almaz. Adı sihirli paradoks. Bu, size karşı gardını almış, öfkeli birini tamamen savunmasız bırakmak için kullanılan bir tür iletişim judosu gibi bir şey.
Peki nasıl çalışıyor bu? Çok basit. İlk adım, karşınızdaki kişinin hissettiği o en negatif duyguyu bulun ve sesli söyleyin. Mesela, bahse girerim şu an kimsenin seni anlamadığını hissediyorsun gibi. Sonra sadece o duyguyu onaylayın. İşte sihir tam da o anda oluyor. Çünkü siz onların en büyük derdini, hani o kimse beni anlamıyor isyanını alıp, evet kimsenin seni anlamadığını görüyorum diye ayna tuttuğunuzda bütün o savunma kalkanları bir anda iniyor. Çünkü anlaşılmak, direnci eriten en güçlü şeydir.
Ve geldik son anahtarımıza, güçlü teşekkür. Bu aslında hepimizin günde defalarca kullandığı o basit teşekkürler kelimesini alıp onu gerçek bir bağ kurma aracına dönüştürme sanatı.
Formülü çok net. 3 adımı var. 1. Ne için teşekkür ettiğinizi spesifik olarak söyleyin. Genel değil, net. 2. O şeyi yapmanın onlar için ne kadar zor olduğunu, nasıl bir çaba gerektirdiğini fark ettiğinizi belirtin. Ve 3. En önemlisi, o yaptıkları şeyin sizin üzerinizde yarattığı olumlu etkiyi onlarla paylaşın. İşte bunu yaptığınızda o teşekkürler artık sıradan bir kelime olmaktan çıkıyor, gerçek bir hediyeye dönüşüyor.
Tamam, bu üç anahtar cepte ama şimdi gelin biraz geri çekilip büyük resme bakalım. Çünkü Goulston'un bize anlattığı şey aslında birkaç tane iletişim hilesi değil, bu insanlarla ilişki kurma biçimimizi kökünden değiştiren bir felsefe.
Bakın, bu tablo aradaki o dev farkı çok net ortaya koyuyor. Bizim konuşmalarımızın çoğu aslında işlemsel. Yani bilgi alışverişi yaparız, bir şeyler isteriz, pazarlık yaparız. Ama asıl hedef dönüşümsel iletişim olmalı. Yani amaç bir bağ kurmak. Mesele ben ne istiyorum diye sormak değil, sen ne hissediyorsun diye sormak. Biri zihne, diğeri ise doğrudan kalbe konuşur. Goulston'un bir danışanı var, CEO David, onun hikayesi tam da bunun kanıtı. David, insanlara sadece konuşma sırası vermeyi değil, onların içini dökmesine, o birikmiş stresi nefes vererek dışarı atmasına izin vermeyi öğrendiği an inanılmaz bir şey oluyor. Sadece batmak üzere olan şirketini kurtarmakla kalmıyor, aynı zamanda kopma noktasındaki oğluyla ilişkisini de düzeltiyor. Çünkü doğru kelimeler sadece istediğinizi almanızı sağlamaz, aynı zamanda iyileştirirdi.
Ve şimdi Goulston'un o son sorusuyla bitirelim. Bu soru doğrudan size. Şöyle bir düşünün. Ulaşmaya çalıştığınız o kişi kim? Hani o bir türlü aşamadığınız duvar var ya, işte o duvarın ardındaki insanın başını kaldırıp size gerçekten bakmasını, sizi gerçekten duymasını sağlayacak o tek bir soru ne olurdu? Unutmayın, cevap büyük ihtimalle sizinle ilgili değil, tamamen onunla ilgili.